Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı, hayırlı günler. Evet, yirmi şöyle bakalım arkadaşlar. yirmi bugün ay kaçı? Evet, yirmi sekiz yirmi sekiz Ocak arkadaşlar iki bin yirmi üç tarihinden G F S öğle güncellemesi ve E C M F sabah güncellemesiyle arkadaşlar karşınızdayız. Evet, soğuk havalar artık evvelallah arkadaşlar yavaş yavaş e, geliyor. Şöyle az kaldı arkadaşlar, bayağı bir artık soğuk hava yavaş yavaş zaten kuzeyde başlamış durumda ve bundan sonra arkadaşlar bayağı bir soğuk günler var. Ee, önümüzde öyle Allah, evvelallah öyle görünüyor. Yani gerçekten ciddi anlamda soğuk havanın arkadaşlar e, uzun süre etkisinde kalacağız gibi. Uzun süre ılık havanın ardından bu sefer de uzun süre soğuklar etkili olacak gibi arkadaşlar bayağı bir. E, artık ılık günlerde bayağı arayacağız herhalde, öyle görünüyor. Hayırlısı olsun inşallah, biraz da yine yağışımızı almak bakımından iyi olacak. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar, şöyle önümüzdeki günlerde soğuk hava yine bir geçişi var. Ardından şöyle önümüzdeki cuma cumartesi herhalde bir ısınma olabilir. Ardından e, daha kuvvetli bir soğuk hava görüyorsunuz arkadaşlar. Kutuplardan Balkanlara, pardon Rusya üzerinden Balkanlar, oradan bize doğru evvelallah arkadaşlar özellikle batı bölgeler çok etkili olacak gibi görünüyor. Soğuk hava ve kar yağışları önümüzdeki pazar gününden itibaren daha kuvvetli bir soğuk hava dalgası görünüyor ki öyle güncellemesi de zaten bu. Şöyle arkadaşlar, e, yani neredeyse baksanız bir on beş gün çok soğuk olacak gibi görünüyor. Gerçekten bir e, soğuk havaları şu an arkadaşlar ardı ardına geliyor diyebiliriz. E, durum onu gösteriyor. Tam e, bitmeye yakın arkadaşlar yeni bir soğuk hava dalgası daha görebiliriz. E, yani bu özellikle Şubat'ın herhalde ilk yarısı bayağı bir soğuk geçecek arkadaşlar. Belki de tamam, belki de Şubat'ın soğuk geçebilir. Ciddi anlamda Şubat ayının e, böyle kışın tamamen arkadaşlar özeti olacak gibi görünüyor öyle Allah. E, öyle bir görüntü var. Evet, şimdi Türkiye'ye geçelim arkadaşlar. Türkiye'ye geçelim ve e, şu an E C M F sabah güncellemesine devam edelim. Evet, birçoğunuz bakmışsınız zaten arkadaşlar. E C M F sabah güncellemesinde de e, bu beş Şubat'tan sonraki soğuk havayı Allah gösteriyor. Onun dışında e, önümüzdeki pazartesi salıda bir geçiş olabilir. Evet, yeni bir yağışlı hava dalgası da görebiliriz arkadaşlar. Birkaç bir bölgemize, İstanbul'un, Marmara'nın doğusuna, e, Batı Karadeniz'e, Ankara tarafına ve Eskişehir tarafına kar olabilir. Ardından İç Anadolu güneyinde Doğu Anadolu'ya doğru ilerleyen bir yoğun kar yağışı ihtimali var. Ee, şöyle Bakalım arkadaşlar yarın e, pazartesi, salı. Evet, salı görüyorsunuz arkadaşlar. Öğleden sonra yeni bir yağışlama dalgası görülebilir. Gece İstanbul'da salı gecesi kar ihtimali inşallah var. E, salı gecesi arkadaşlar ihtimal var. Marmara'nın güney ve doğusunda da e, iyi bir kar yağışı inşallah görülebilir. Salı gecesi ve çarşamba günü şöyle yağışı tekrar doğuya ilerledi görünüyor. Önümüzdeki perşembe tekrar güneş açabilir arkadaşlar. Evelallah biraz ılıman yine nefes alabileceğimiz şöyle e, yani biraz tabii e, soğuk havada gerekli arkadaşlar. Biraz ılıman bir hava görebiliriz. E, önümüzdeki perşembe günü yani böyle bir soğuk hava öncesi bir hazırlık diyelim arkadaşlar. Önümüzdeki cuma tekrar sağanak yağış bekleniyor ki önümüzdeki cuma tekrar İstanbul'a, Ege'de. Bu sefer İstanbul'da ciddi bir sağanak yağış görülebilir. Ee, bu sene gerçekten arkadaşlar yağışlar kış aylarında bayağı azaldı. Önümüzdeki şöyle cumartesi bir doğuya kayan bir dalga. Önümüzdeki pazardan itibaren tekrar bir soğuk havada bu değişir arkadaşlar. Şu an gördüğümüz göre değişecektir. Çünkü soğuk hava Balkanlardan geldiği için e, bu yağış daha çok kar yağışları Marmara'da birikme ihtimali var. Görüyorsunuz Perşembe Cuma biraz ılımanlaşma, ardından cumartesi ve pazar arkadaşlar. Önümüzdeki pazar zaten daha kuvvetli bir soğuk hava dalgası var. Aslında yani yağışın doğuya doğru e, sürüklenmesi de arkadaşlar biraz basıncın herhalde yüksek olacağını gösteriyor. E, evet takipteyiz arkadaşlar. Bayağı iyi bir e, kar yağışı ihtimali olan günler önümüzde var gibi. Özellikle e, şu cumartesi pazardan itibaren arkadaşlar gelecek sistem inşallah daha bir iyi olabilir Marmara için. Çok iyi bir kar yağışı ihtimali olabilir. Yurdumuz birçok zaten kesimde bekleniyor. Evet şöyle G P S öğle güncellemesiyle de bakalım arkadaşlar son duruma. Evet şu an salı günkü sistem biraz daha kuvvetlenmiş görünüyor arkadaşlar. Marmara'nın güneyde doğusunda İstanbul'da inşallah kar olabilir. İç Anadolu'da inşallah birçok yerde kar ihtimali var. Güneydoğu Anadolu, Kuzey, e, Doğu, Orta ve Doğu Karadeniz, e, şu Doğu Anadolu arkadaşlar yoğun bir şekilde önümüzdeki çarşamba, perşembe ihtimali olabilir ki önümüzdeki Cuma'dan itibaren gelen sistem E C M F'de gösteriyor arkadaşlar. Yani bu evvelallah, evvelallah arkadaşlar kuvvetli bir sistem gelme ihtimali olan bir sistem ve e, G P S'ye göre inşallah arkadaşlar deniz etkili kar yağışı ayın beşinden sonra İstanbul'a bekleniyor ki bayağı bir iyi bir şekilde, yani şu ana bakıyorum. Ayın beşinden sonra arkadaşlar İstanbul'da bayağı iyi, güzel bir yoğun bir kar yağışı olabilir. Geçen seneki kar yağışına benzer bir yağış gibi görünüyor. Çünkü deniz etkili arkadaşlar. Deniz etkili kar yağışları biliyorsunuz e, uzun süre devam eder ve beklenenden daha çok olur.
Evet, inşallah detayları aktaracağız arkadaşlar. Yani şu anda önümüzdeki günlerde bir salı gününe itibaren bir kar yağışı dalga, ardından önümüzdeki cumartesiden itibaren yeni bir kar yağışlı ve bu, bu sefer daha kuvvetli bir şekilde arkadaşlar İstanbul'da yoğun bir şekilde evvelallah etkileneceği, birçok ülkemizin birçok e, kesiminin etkileneceği inşallah kar yağışı ihtimali görünüyor ki İç Ege'de görüyorsunuz, İç Anadolu'da. Şöyle Antalya bile bakalım e, görünüyor mu arkadaşlar? Antalya çünkü biraz soğuk havanın dışında kaldığı için. Evet, belki Antalya'da bile kar yağışı olabilir. İzmir için bakalım. Arkadaşlar İzmir için bir kar yağışı ihtimali var mı? Evet, yani soğuk hava batıdan geldiği için arkadaşlar Ege bölgesinde inşallah etkilenecek gibi görünüyor. Önümüzdeki e, bakalım şöyle pazar günü itibaren gelecek sistem İzmir için de bir ihtimal olabilir mi? Evet, hala İzmir için net bir şey yok arkadaşlar. Böyle ama İstanbul için çok iyi bir kar yağışı ihtimali inşallah var. Evet, inşallah detayları aktaracağız arkadaşlar. Önümüzdeki bayağı güzel ve heyecanlı günler bizi bekliyor inşallah. Bol karlı, bol yağışlı günler bizi bekliyor. Eyvallah arkadaşlar, çoktan beri beklediğimiz güzel haberdi. İnşallah devamı gelir diyelim hayırlısıyla. E, takipteyiz arkadaşlar. Allah, Allah'a şükürler olsun. Güzel günlere kavuştuk. Evet, e, yeni güncelleme inşallah bekleyin arkadaşlar. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın arkadaşlar. Güle güle.